Merhaba arkadaşlar. Bugün size meraya gittiğimizde en basit lider düğümü nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Benim uzun zamandan beri kullandığım bir düğüm. Gerçekten öyle patlama falan olmuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir otuz beş kırk santimlik florokarbonumuzu aldık. Misinemizi aldık. Florokarbon olması daha iyidir arkadaşlar. Şimdi bunu ucundan şöyle on santim kadar şöyle büktük arkadaşlar. Bakın şu şekilde büktük. Bakın uzantısı burada. on santim kadar büktük şu şekilde. Şu şeklimiz şu. Şimdi buradan arkadaşlar şuradan şöyle bir yuvarlak. Bakın ucuna doğru şöyle bir yuvarlak haline getirdik. Bakın şu şekilde. Şunlar şurada duruyor. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar ipimizi alıyoruz. Bedenden gelen ipimizin ucunu bu yuvarlağın içinden geçirdik arkadaşlar. Bakın şu şekilde geçirdik. İçinden geçirdik. Şu kadar miktar bize yeterli. Bakın şöyle bir gene bir on santim diyelim. Yuvarlağın içinden geçirdik arkadaşlar. Bakın. Şurada kıstırdık bunu. Şu şekilde kıstırdık. Şimdi bu yuvarlakla şu ana bedenimiz, e, makine şeyden gelen, e, kamışımızdan gelen ana bedenimizi şunu üçünü şu vaziyette tuttuk arkadaşlar. Bakın şu vaziyette. Şöyle üçünü tuttuk. Bakın arkadaşlar. İpimiz, sarkan ipimiz burada. Fazlalık ipimiz. Şurada misineyi büktüğümüz yerde bakın arkadaşlar. Şöyle bir çift şey oluştu. Şimdi bu ipimizi buradan şu şekilde arkadaşlar on iki kere için şeyde, etrafında döndürüyoruz. İki misinenin de üstünden bakın. İki misinenin de üstünden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, şöyle on iki arkadaşlar bakın. Vaziyet şu şekilde oldu. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bu kısa ipimizi tekrar bu yuvarlağın içinden geçirdik arkadaşlar. Bakın içinden geçirdik. Ne yaptık? Ana bedenimizdeki ipe yanına getirdik. Bak ipi iplen. Bakın ipi iplen. Burada da çift misine var diyorduk ya. Bakın şu şekilde. Bunu şimdi iki taraflı hem ipten hem misineden asılıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle şu durumda şu vaziyette arkadaşlar asıldık, oturtturduk. Bakın.
Şu şekilde düğümümüz tamamlandı. Fazlalıkları da alacağız. Bakın düğümümüz şu şekilde oldu. Yaklaştır biraz. Düğümümüz şu şekilde arkadaşlar. Bakın hiçbir zaman patlama yapmaz bu. Ben uzun zamandan beri bunu kullanıyorum. E, şu fazlalıkları da dibinden alacağız tabii. Şunları aldığımızı vaz edin. Şu arkadaşlar düğümümüz bakın. Hiçbir şekilde patlama olmaz. Bunu her balıkçının bilmesi lazım L R F'de. Çünkü merada en basit şekilde, tabi bunun bir sürü bağlama şekilleri var ama hani en azından en basitlerinden başlarsak bizim için daha avantajlı olur gibi. Herkese iyi günler.